Cumhurbaşkanı buyurmuş, Halkların Demokratik Partisi'nin eş başkanlarının dokunulmazlığı kaldırılırsa doğru olur demiş. Defalarca dokunulmazlıklarımızın kaldırılması için talimat verdiler. Defalarca fezlekeler hazırladılar. Kendisi de bir bir sayıyor. Demek ki gece gündüz bizim hakkımızda açılan soruşturmaları sayıyordur. 163 taneymiş. Ben bilmiyordum, öğrendim. Defalarca bizlerin, bu halkın siyasi iradesinin sözcüleri olarak rolümüzü, işlevimizi kırmaya çalıştılar, etkisizleştirmeye çalıştılar. Meclisin kapısına beyaz torosları dayadıkları günlerden bu yana bütün seçilmişlerimizin, milletvekilleri ve eş genel başkanlarımız da dahil olmak üzere zaten hiçbir zaman siyasi dokunulmazlığı olmamıştır. Peşimizde canlı bombalarla siyaset yapanlar, her gün suikast tehdidiyle, ihbarıyla birlikte mücadele yürütenler, gittiğimiz her yerde vekillerimiz ve eş başkanlarımızla polisin saldırısına, kontra güçlerin saldırısına maruz kalanlar bizleriz. Buna rağmen bizleri durduramadınız. Yıllar boyunca dokunulmazlıkları kaldırma ve siyaset yasağı yoluyla da sayısız kez bu halkın siyasi iradesine saldırı düzenlediniz, durduramadınız, caydıramadınız, geriletemediniz. Aksine daha güçlü geldik. 7 Haziran'da 80 milletvekiliyle meclise girdiğimizde kimyanız bozuldu, tarumar oldu.